Selam. Dur. Ses duruş. Yerlerinize. Marş.
Mersin'de görev yapan Özel Harekat Polisi Mustafa Karapınar, ağır makinelinin arızasını gidermeye çalışırken silahın ateş olması sonucu şehit oldu. Şehidin babasının da iki bin on sekiz yılında görevdeyken geçirdiği kalp krizi sonucu şehit olduğu ortaya çıktı. Alınan bilgiye göre İl Emniyet Müdürlüğü Özel Harekat Şubesi'nde görevli polis memuru Mustafa Karapınar, Merkez Toroslar İlçesi Gözne İl Jandarma Komutanlığı atış poligonunda makineli silah arızasını gidermeye çalıştığı sırada silahın ateş alması sonucu yaralandı. Ağır yaralanan Karapınar, Mersin Şehir Hastanesi'ne kaldırıldı. Burada yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak şehit oldu. Şehit polis memuru için yarın tören düzenleneceği, ardından da memleketi Kahramanmaraş'a uğurlanacağı öğrenildi. Babası da iki bin on sekiz yılında şehit olmuş Şehit Mustafa Karapınar'ın babası Ali Karapınar'ın da özel hareket polisi olduğu on altı Ekim iki bin on sekiz tarihinde kırk dokuz yaşındayken Aydıncık ilçesinde jandarma ekipleriyle arama, tarama, pusu ve keşif çalışmaları sırasında kalp krizi geçirerek şehit olduğu ortaya çıktı. Şehidin naaşını da o dönem meslektaşlarının yanı sıra oğlu Mustafa'nın omuzlarında taşıdığı öğrenildi. Öte yandan kaza sonucu şehit olan Mustafa Karapınar'ın Kahramanmaraş'ta bulunan Şeyhadil şehitliğindeki babasının kabrinin yanına defnedileceği belirtildi.